Merhaba arkadaşlar. En sevdiğim, hasta olduğum, delirip dağlara düştüğüm parfüm. Initio Absolute Aphrodisiac. Kadın erkek kullanımına uygun. Kadın kullanımına o kadar uygun ki. Bunu bir kadının üstünden bu kokuyu aldığınız zaman ona direkt aşık olup evlenme teklif edeceksiniz. Aynısı tam tersi için de geçerli. Parfümün en baskın notaları arkadaşlar vanilya ve deri notası. Parfümü birkaç sprey yaptığın zaman deri notası burun tırmalamıyor ama yedi sekiz sprey falan çıktığın zaman deri notasını direkt böyle direkt alıyorsun. Misk, vanilya, dediğim gibi deri. Hafif de çiçeksi kokular da var içinde. Muhtemelen ya orta ya alt notalarında. Parfüm gerçekten sanat eseri. Yemin ediyorum benim denediğim, kafayı bana yedirten parfümlerden bir tanesidir bu parfüm. Emre geldi diye ben bunu on beş yirmi gündür falan getir de getir, getir de getir diyorum. Ya mevsimi değil diyor, yok diyor elimde. Tamam senin için yapacağım diyor. <laughs> Adamın ömrünü yedim artık parfümü getir getir diye. Tamam en sonunda tamam getireceğim dedi. Ondan alacağım arkadaşlar. yüz on mililitre. Geldiği zaman onun parfümünü de konuşuruz. Bunu denemedim. Bugün geldi çünkü. Bugün geldi. Bunun kalıcılığı, ben bunu Doros'tan galiba denemiştim. Doros'tan gelen parfümlerin içinde e, videosunda anlatmışımdır ne kadar kalıcı olduğunu falan. Kokunun aşağı yukarı nasıl olduğunu zaten şimdi de söyledim. Mutlaka denemeniz gerekiyor abi. Tatlılık çok güzel orantılı şekilde kullanılmış. Bazı parfümlerde vanilyayı o kadar yüksek kullanıyorlar ki. Genelde Jean Paul Gaultier kullanıyor. Bu Le Male, Ultra Male falan bu tür parfümlerinde çok fazla aşırı derecede vanilya var. Beni rahatsız ediyor. Ben sevmiyorum o kokuları. Bunun içindeki deri notası <coughs> sorry. Deri notasıyla bu çiçeksi notalar parfümü öyle topluyor ki arkadaşlar. Parfüm vanilya parfümü demezsin yani. Hani vanilya kokuyor işte, sıradan bir basit, o kadar basite getirecek bir parfüm değil yani. Parfüm adı gibi gerçekten afrodizyak etkili bir parfüm. Sıktığın anda gözün arkaya kayıyor abi. Samimi söylüyorum bak, bu parfümü mutlaka almanız gerekiyor. Mutlaka alın, deneyin. Özellikle karşı tarafı etkilemek istiyorum falan diyorsanız kesin al. Videonun devamını izleme. Zaten parfümü övmekten başka bir şey anlatmayacağım öyle böyle falan diye. Kapat videoyu, git direkt al abi bir yerden. Bulabilirsen. Ben bunu arkadaşlar ilk Doros'tan denedim geldiği gün. Ben Initio'nun zaten hani videolarını yaptığımda bu adamların zaten kötü bir parfümüne denk gelmedim diye sürekli söylüyorum.
Gelmedim abi. Gelemiyorum ya. Hani böyle niş parfümlerde bak Tom Ford'un muadillerini denedim. İçinden sevmediklerim çok çıktı. Yani illa niş diye, Tom Ford diye sevmek zorunda mıyım? Değilim abi. Hoşuma gitmedi. Sevmiyorum. Louis Vuitton'un mesela Afternoon, Imagination, deliriyorum ben bu parfümlere. Yani L'immensity parfümü var. Bildiğin bok kokuyor amına koyayım. Sevmiyorum abi. Sevmiyorum yani. Sevemedim bir türlü parfümü. Jean Paul Gaultier'in dediğim gibi bu şeyler işte J P G'lerin. Ultrameller bilmem neler. Bıcık bıcık vanilya kokuyor. Midemi bulandıracak kadar tatlı parfümler. Ya bu afrodizyak mevzusu olduğu zaman abartıyorlar arkadaşlar. Çoğu kişi yapamıyor yani bunu. Ya çok tatlı yapıyor ya çok baharatlı yapıyor. Afrodizyak etkisi olsun diye. Yani karşı taraf kadınlar bunu ya çok tatlılığı seviyor ya baharatı seviyor falan diye. Abanıyorlar ikisinden birine. Hep öyle yapıyorlar. Bu parfüm samimi söylüyorum bak çok farklı. Denediğiniz bütün afrodizyak parfümlerinden bak gerçek afrodizyak parfümü bu. Bir sürü denedim. İsmi cismi belli olmayan, ismi cismi belli olan bir dünya afrodizyak isminde parfüm denedim. Hiçbiri bir boka benzemiyor abi. Bak bunu deneyin diyorum size. Çok büyük şey kaçırıyorsunuz. Bu parfümü koklamadıysan, karşı taraf etkilensin istiyorsan, samimi söylüyorum bayılacaksınız bu parfüme. Yazın kullanılmaz. Tatlı dediğim gibi yazın gitmez abi. Temmuz, Ağustos özellikle sakın. Haziran'da hani falan belki başlangıcında bir iki sprey gider ama sonrası gitmez. Onun haricinde geri kalan serin havalarda mevsimde yani geri kalan yılın geri kalanında kullanabilirsiniz. Kapalı alanda da fazla sprey gelmez. Bayabilirsiniz. Özellikle sizi bayar. Tatlı. Görüşürüz arkadaşlar.